Bu yıl 10.sunu düzenlediğimiz Güncel Muhasebe Konuları Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz.
Başkent Üniversitesi Ticari Bilimler Fakültesi Muhasebe ve Finans Yönetimi Bölümü Kızılcahamam Patalya Termal Otel'de önemli bir çalıştaya ev sahipliği yaptı.
Ama ondan önce benim asıl
Çalıştay bu yıl sürdürülebilirlik standartlarına yönelik raporlama ve denetim konusunu ele aldı.
professionallar olarak çok önemli bir rol.
Yurt içi ve dışından 60 farklı üniversitenin katkı sağladığı 10. Güncel Muhasebe Konuları Çalıştayı'nı Muhasebe Meslek Odaları'nın başkanları, temsilcileri, TÜRMOB Başkanı Emre Kartaloğlu ve Kamu Gözetimi Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu Başkanı Doktor Hasan Özçelik katıldı. Etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Başkent Üniversitesi Ticari Bölümler Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Zehra Haberal, Türkiye çimento sektöründeki işletmelerin sürdürülebilirlik raporlarındaki iklimle ilgili bilgilerin finansal raporlama açıklamaları ile ilişkisi hakkında sunum yaptı.
Çok teşekkür ederim.
Haberal ardından da Kanal B ile ayrıntıları paylaştı.
Biz bu sürdürülebilirlik raporlamasının aslında çevresel boyutu nasıl diye, işte işletmelerde nasıl bu dengeleri korumak gerekiyor. Bunun üzerine burada bir çalışma yürütüyoruz. Buradaki çalışmalar aslında işletmelere de bir öncü olacaktır. Yaptığımız raporlamaların nasıl olması gerektiği, kendi raporlarına nasıl entegre etmeleriyle ilgili burada bilgiler veriyoruz.
Başkent Üniversitesi Muhasebe ve Finans Yönetimi Bölümünden Profesör Doktor Nalan Akdoğan çalıştayın önemini vurguladı.
Bu çalıştayın en önemli özelliği hem farkındalık yaratmak hem gençlerimizi, ilgili meslek örgütlerimizi bu konuda bilgilendirmek. Biz Başkent Üniversitesi olarak Kamu Gözetim Kurumu'nda da akredite olduk.
Başkent Üniversitesi Ticari Bölümler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İpek Kalemci Tüzün de çalıştayın kazanımlarını dile getirdi.
Meslek örgütleri birbirinden kıymetli fikirlerini ve değerlerini sundular. Geleceğe ilişkin önerilerde bulunulması sağlandı. Yine Başkent Üniversitesi'nin vizyoner bakış açısıyla gelecek 10 sene içerisinde neler bekliyor bizi, örgütleri neler bekliyor, firmaları neler bekliyor. Bu anlamda çok faydalı bir çalıştay oldu.